Şimdi Özge Ulusoy'un son hali gündem oldu. Estetik haberidir bu. Ünlü manken ve sunucu Özge Ulusoy'un son hali sosyal medyada gündem oldu. Geçtiğimiz günlerde bir güzellik merkezine giden ve oradan paylaşım yapan Ulusoy'un yüzündeki değişiklik takipçilerinin dikkatinden kaçmadı. Ulusoy'un takipçileri ünlü mankeni yorum yağmuruna tuttu. Birkaç yorum gösterelim ama önce bir fotoğrafları görelim tabii. Şimdi Özge Ulusoy'un bildiğimiz klasik fotoğrafı bu. Bize böyle bıraktık.
Çok güzel kız. Çok güzel kızdı biz bıraktığımızda.
Evet. <laughs> İki fotoğrafta son güzellik merkezinde yaptırdığı operasyondan sonra verdikleri. Bir kere bir renk farkı var ciltte. O enteresan.
<laughs>
Her şeyime gülüyorsunuz ama da gülecek bir şey yok. Renk farkı var. Fark etmediniz mi? Siyah ve beyaz.
Ölü gelin.
Bunu ölü gelin mi yapmışlar?
Bak ölü geline capsler çıkmış Twitter'da. Bence de ölü geline benzemiş.
Soldaki...
Bir halini koysanıza, ilk estetikli halini koysanıza.
Şimdi soldaki zaten bildiğimiz
Şu. Benzemiyor mu? Buraya zoomlama durumumuz yok ama. Kadir Edit'te yakınlaştırırsa benzemiş. Yani abi sen güzel güzel bir kadınsın.
renk farkı çok benzemiş özellikle oradaki morluklarda.
Senin bu kadar dolgu ihtiyacın yok. Boyu var, posu var.
Şimdi sesli düşünüyorum, sen daha iyi biliyorsun. Bunu ücretsiz mi yaptırdı? Bunu paylaşmak zorunda mıydı? Yani daha çünkü surat şiş anladığım kadarıyla. Operasyondan henüz çıkılmış ve belki de şu anda muayenehanede daha.
Evet, işbirliği bu.
Bravo. Bu yüzden de bu fotoğrafı paylaşmak zorunda mı kaldı?
Kalmış. Ben olsam yapmam.
Ama böyle bir anlaşma var anladığım kadarıyla.
Tabii öyle bir anlaşması var.
Ya varsayıyoruz ücretsizse bu bir reklam işbirliği ise.
Tabii. Şimdi normalde dolgu yaptırırsan hemen anında paylaşmaman lazım. Çünkü bunların oturma süresi var Jess.
Tabii.
Bunlar zamanla yüze oturuyor.
Tabii.
Bunlar çok sık yaptırıyorlar. O yüzden artık onlarınki biyonikleşme durumuna geçiyor. O yüzden tek tip kadınlar oldu.
Neden çok sık yapıyorlar sence?
İşte beğenmiyorlar kendileri herhalde. Yani o genç bir yüz istiyorlar. O gülünce hani şuranın böyle dolu dolu olması onları iyi hissettiriyor. Bilmiyorum.
Eskiden şöyle bir laf vardı. Hala geçerlilik arz etmiyor anladığım kadarıyla. Her yaşın kendine göre bir güzelliği vardır.
Biraz çizgi olacak.
O yok galiba.
O bitti artık.
Özellikle oyuncularda biliyorsun çok önemli bir laftır. Çünkü oyuncular mimikleriyle, jestleriyle var oldukları için çok estetik yaptırmazlar. Soldaki ilk annesinin karnında çıktığı hali diye düşünüyorum.
Oyunculuk artık şey yapmıyor. <clears throat> Mesela küçük çeneli kadın kalmadı. Herkesin çenesi uzun.
Bir de bunun modası var.
Tabii uzun.
Estetik modası, birbirine benzeyen kadınlar var.
Doktorlar söylüyor, bazılarıyla konuşuyorum. Yanındaki asistanlarıyla konuşuyorum. Tek tip fotoğraf gösteriyor herkes ve doktorlar artık onu bilgisayarına koymuşlar. Herkes aynı yapıyorlar.
Hatırlıyor musun Pelin Karahan'ın bir lafı vardı. Pelin Karahan diyor ki artık çocuklar annelerine benzemiyor, anneler birbirine benziyor. Birçok anne birbirine benziyor ama hangisi hangisinin çocuğu karıştırılıyor çünkü hepsi prototip.
Çok doğru.
Dediğin gibi fotoğrafa bak, bunun aynısını yap.
Yap, bu kadar. O yüzden herkes birbirine benziyor.
Eyvallah.
Biri çene dolgusu yaptırıyor, herkes yaptırıyor. Bilmem biri ne yapıyor, hepsi aynı şeyi yaptırıyor. Özge yorumları okudu. Sonra Özge döndü bir cevap verdi buna.
Tamam.
Doğal güzelliğinizi ne hale getiriyorsunuz? Allah yardım etsin. Hiç iyi görünmüyorsunuz. Wow. İnsan bunu kendine neden yapar?
Bu ona yapılan eleştiriler.
Evet.
Tamam. O ne demiş peki? Öyle dediğine göre bir şey mi demiş?
Ya o da şey dedi. Ya arkadaşlar o kadar abartı bir şey yok. Ben zaten böyleydim dedi.
Doğru. Yani ilk haline baktığımız zaman estetikli hali daha çok aslında tanınan hali.
Yani ben ufak dokunuşa karşı değilim Jess. Ufak şeyler böyle seni daha güzelleştiriyor.
<laughs> Sen beğendin mi?
Beğenmedim.
Peki ben bir şey diyeceğim. Bunun bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Özge özelinde söylemiyorum.
Evet.
Fiziğiyle oynayan herkeste bir dipsomani olmaya başlıyor. Çünkü o aynaya baktığı zaman hiçbir zaman yeterli görmüyor kendini. Bu mesela bakın erkeklerdeki vücutçularda da vardır.
Evet.
Ya adam 110 kilo olmuş artık kanatları böyle olmuş neredeyse uçacak. Diyor ki ben çok küçük kaldım niye böyleyim niye böyleyim falan.
Hastalık.
Veya şu anda yağım mı var? Bu bir dipsomani işte. Hiçbir zaman yetmiyor ve her gün sen kendini aynada gördüğün için aslında sen öncesini ve sonrasını da hatırlamıyorsun. Zihin de hatırlamıyor. Ve hep daha fazla, hep daha fazla, hep daha fazla.
Evet, daha fazla, daha fazla.
Ama bu işin bir yaşlılığı var.
Ya bir de şey, bu bence nasıl bir şey biliyor musun Jess? Mesela bana nasıl bir kadın seksi geliyor biliyor musun? Bilgili kadın seksi geliyor. İyi konuşabilen kadın seksi geliyor. Özgüvenli kadın seksi geliyor. Çok güzel kadına döner döner bakarım. Ama oturunca, boş olduğunu görünce o kadından kaçarım. Biter benim için.
Anladım.
O biblo olarak kalsın. Kim nasıl istiyorsa öyle değerlendirsin. Ama bana eyvallah.
Bana beyin seksi gelir diyorsun.
Bana beyin seksi geliyor. Beni etkilemesi bana.
Erkekteki yorumun ne?
Erkekte de güç severim.
Güç nedir?
Yani tabii güç eşittir zeka.
Tamam.
Ama benim için mesela nasıl diyeyim? Atıyorum Ezgi Fındık ne sever? Mesela Dubai'ye götürmesini, Hermes çanta alınmasını sever.
Ne sever? Marka sever. Öyle mi anlayalım?
Buradan da ona bir işaret gönderdim şu an.
Pahalı Ne gibi bir işaret?
O anladı.
Ha, o anladıysa tamam.
Ama benim için çok önemli değil.
Bana.
Bana her açıdan akıl verebilen, bana yardımcı olabilen, karizmadır erkek benim nezdimde.
Yani Dilan Polat gibi bir eşin olsa, her gün sana böyle bagaj dolusu, efendime söyleyeyim güller verse, stokladım.
Evet.
Ondan sonra böyle paralar maralar sepetlerin içerisinde böyle buket halinde aranjmanlarla olsa, seni Dubai'lere götürse bir günde 800 bin lira falan harcasa. Hı? Nasıl?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Her kadının gözünü boyar bu davranışlar. Şimdi onlar evli oldukları için
Dilan Polat'a geçtik bu arada. Evet.
ya bize geçti, bize geçmedi.
Ha doğru söylüyorsun. Hadi bize geçti mi yapalım ondan sonra bağlayalım.
Tamam yapalım, bir şey olmaz. Bağlama, buradan devam edelim. Özge bize geçmedi. Sana da geçmedi.
Özge bana da geçmemiş.
<laughs> Ama sen de beğenmedin.
Bana da geçmemiş tatlım.
Sen de dolgulu kadın çok sevmiyorsun.
Ben sevmem. Yani sevmem derken ben orijinali severim.
Sen
Yaş almayı da kendimde de yalan söylüyorum burada. Hiç sevmem yaş almayı. Yemin ediyorum.
bence de.
Yemin ediyorum hiç sevmem. Yalan söylüyorum.
Tamam sen dert etme. İki iğneye bakar.
Yalan söylüyorum. Bana geçti abi. Devam. <laughs> Vur.
Ne?
Kır. Yar. Tamam. Bana geçti.
Ne geçti?
Yapsın. Yapsın yapsın.
Ya Jess.
Güzel güzel. Çirkin değil ki be tatlım.
Jess.
Bana geçmemiş.
Evet.
Ha.